Uyarı, birazdan izleyeceğiniz video biraz, belki biraz fazla rahatsız edici olabilir.
Let's go. Come on. Stay with me. Stay with me.
Yes.
Let's go.
I'm here.
Got you, got you, got you.
Şimdi bu videoyu izleyenlerin %99'u şu anda şunu düşünüyor. Sakatlık çok kötü görünüyor. İyileşebilecek mi? Eskisi gibi sağlam antrenman yapabilecek mi? Sporunda tekrardan başarılı olabilecek mi? %90 bunu düşünüyor. %9'luk bir kısım da şunu düşünüyor. Ulan sayamadım, plakalar kaçtı, kaç kiloydu, kaç kilo basıyordu? 200 kilo, haberiniz olsun. %1'lik zeki kısım da şunu düşünüyor. Lan geri zekalı, ne gerek vardı o kadar ağır kilo kaldırmaya? Sen zaten vücutçusun. Ego lifting yapmanın ne manası var? Bak egon yüzünden sakatlandın, geri zekalı. Diyen o %1'lik kısma şunu söylemek istiyorum. Asıl geri zekalı sizlersiniz. Çünkü bu adamın her ne kadar ego lifting gibi görünse de, gereksiz bir ağırlık gibi görünse de bu kadar fazla ağırlık kaldırmasının aslında çok mantıklı bir sebebi var. Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer İbofesör. Dostlar, geçenlerde YouTube'da surf yaparken, takılırken, videolar izlerken Larry Wheels'ın paylaştığı bir videoya denk geldim. Larry Wheels kim tanımıyorsanız dünya çapında vücut geliştirme ve powerlifting mecrasında çok tanınmış bir adam. Ben de YouTube'da dolanırken videolarından bir tanesi önüme çıkıverdi ve başlığa baktığım zaman bir tane vücutçunun göğüs tendonunu yırttığını gördüm. Girdim videoya, adamın çok büyük bir ağırlıkla bench press yaptığını gördüm. Incline bench press yaptığını gördüm ve göğsünün yırtıldığına tanık oldum. İsterseniz gelin son bir defa daha izleyelim. Onun üzerine konuşmaya başlayalım.
Let's go. Come on. Stay with me. Stay with me.
Yes.
Let's go.
I'm here.
Got you, got you, got you.
Şimdi gördüğünüz gibi dostlar, adamın göğüs kası, bildiğiniz göğüs tendonu tamamen yırtılıyor, göğüs buraya geliyor. Şimdi bu olayın iki büyük nedeni var. Birincisi kullandığı ağırlık, aslında en büyük neden bu. Bu adam vücut geliştirmeyle uğraşıyor. Yani aslında olayı çok ağır kilolarla değil, normal kilolarla, kendisini zorlayan kilolarla mind muscle connection, yani kası hissedip hipertrofi sağlamaya çalışacak. 8-12 tekrar aralığı, 6-12 tekrar aralığı bu adam için yeterli bir tekrar aralığı. Peki ne oldu da bu adam 200 kiloyu takıp bir tekrar yapmaya çalışıyor? Büyük ihtimalle, garanti ediyorum hatta, bu adam hayatında hiçbir zaman bu ağırlıkla incline bench press yapmamış bir adam. Peki şimdi diyeceksiniz ki başta bize geri zekalı diyordun. Al işte adam ego lifting yapıyor, kendisi geri zekalı diyeceksiniz. Ama bunu yapması için çok büyük bir nedeni var. Biraz önce bahsetmiştim. Bu adam Larry Wheels'ın kanalına gidiyor. Yani 2 milyonun üzerinde takipçiye sahip bir kanala gidiyorsunuz ve burada antrenman yapacaksınız. Ve siz hiç tanınmıyorsunuz. Bu kanala gidiyorsanız sizi bir sürü insan görecek demektir. Yani kendinizi büyütebilmeniz için, tanınabilmeniz için çok büyük bir şans.
Peki bu şansı değerlendirmeyecek misiniz? Tabii ki değerlendireceksiniz. Hayatınızda hiç yapmadığınız bir şeyi veya vücutçuların hiç yapmadığı bir şeyi denersiniz. Ne denersiniz? Çok büyük ağırlık kaldırmayı denersiniz ki insanlar sizin aynı zamanda ne kadar büyük vücuda, ne kadar iyi vücuda sahip olduğunuzu ve onunla birlikte ne kadar güçlü olduğunuzu görsün. İnsanlar baktığı zaman da aa hem güçlü hem vücuda sahip, ben de istiyorum deyip takibe gitsinler. Bu adamı takip ettikleri zaman ne olacak? Bu adam çok fazla takipçiye sahipse ve benim bir markam varsa, protein tozu markası, bu adama gideceğim, diyeceğim ki senin bu kadar fazla takipçin var, al bu parayı, benim ürünümün reklamını yap. Reklamını yapacak adam parayı verdiğim için kendisi para kazanacak. Ondan sonra benim reklamım olduğu için ben de para kazanacağım. Yani buradaki asıl olay adamın bir şekilde para kazanması. Siz bu adama geri zekalı diyorsanız inşaatta yükseklerde çalışan o çimentoyla iş yapan adamlara da geri zekalı diyeceksiniz. Ama bunu yapmayacaksınız. Neden? Onlar ekmek parası için yapıyorlar. Bu adam da ekmek parası için yapıyor. Anladınız mı? Orada düşme riski var, ölüm riski var. Burada da işte göğsünü kopardı adam. Bu da onun riski. İkisi, yani birine geri zekalı diyecekseniz öbürüne de geri zekalı diyeceksiniz. Ve herhangi birine geri zekalı derseniz aslında geri zekalı sizsiniz. Yani bu sakatlığın aslında en büyük nedeni kaldırdığı ağırlığın vücuduna çok fazla gelmesi. İkinci neden de şu dostlar: eccentric ve concentric motion. Anlatmam gerekirse ne olduğunu. Şimdi biceps curl yaptığınızı düşünün. Kaldırdığınız bölümde, yani kasın kısaldığı, kasıldığı bölümde concentric motion diyoruz. Kasın uzadığı bölümde, yani indirdiğiniz bölümde de eccentric motion diyoruz. Ve belki size bugüne kadar söylemişlerdir birçok hoca, yavaş indir. Çünkü yavaş indirdiğin zaman çok daha fazla yırtılıyor kaslar, çok daha fazla hasar görüyor. Çok daha fazla hasar gördüğü için çok daha fazla gelişebiliyorsun. İyi besleniyorsan tabii ki. Yani bu ne demek oluyor yine? Çok büyük ağırlık yüklerseniz sakatlık riskiniz de yüksek olacak eccentric motion'da. Gördüğünüz gibi adam da 200 kiloluk bir bench press yapmaya çalışıyor. Eccentric motion'da kasın esnediği bölümde, göğüs tendonunun bağlandığı yer, şu kol kemiği, şu içte bir yerde, humerus deniyor oraya da. Yani bench press'i indirirken göğüs esniyor. Eccentric motion'dasın ve sakatlanma riskin çok yüksek. 200 kiloluk bir ağırlıkta kaldırıyorsan ve bunu hayatında hiçbir zaman yapmadıysan daha önce, vücut buna alışık değil demektir. O kadar güçlü değilsin demektir ve sakatlanma riskin yüksek demektir ki adam da sakatlanıyor. Umarım iyileşmiştir. Gerçi ameliyat olduğu ile ilgili bir haber aldım aslında. Ameliyat olmuş, ne kadar sürede toparlanır bilmiyorum ama iyileşecek gibi. Dostlar, değinmem gereken ufak bir şey daha var. Şunu söyleyeceğim size. Eğer bir egzersiz yapıyorsanız, squat olabilir, bench press olabilir, Veya deadlift olabilir, fark etmez. Hareketi ağırlıksız uygulayın öncelikle. Squat yapacaksanız üstünüze bar ağırlık almayın. Squat'a oturun. Bakın ne kadar derine formu bozmadan inebiliyorsunuz. Ve egzersizi ağırlıklı yaptığınız zaman da o kadar derine inin. Ondan aşağıya inmeyin. Yani adam squat'a iniyor, 90 dereceye inemiyor resmen. Yani 90 derece esnekliği yok o kadar. Alıyor 100 kilo üzerine ass to grass squat yapıyor. Full range of motion squat yapıyor. Yani vücut ağırlığıyla yapamıyorsan demek ki vücut o modda, yani 90 derecenin aşağısında rahat değil. Tehlikeli bir durumdasın. Sakatlanma riskin yüksek. Vücut tek başına oraya inemiyorsa yeterli esnekliğin yok demektir. Sen üzerine 100 kilo alıp o pozisyona inersen ne olur biliyor musun? Vücut zaten tehlikeli modda, bir de 100 kilo üzerinde bindiriyorsun. Yani sakatlanma riskin çok daha yüksek olacak. Ve buradaki adam da gördüğünüz gibi ayı gibi bir adam. Büyük ihtimalle boş barı göğsüne indiremeyecek kadar çok büyük kütleye sahip. O kadar esnekliği yok yani. İlk defa da hayatında 220 kilo bench press giriyor burada. Hem esnekliği yok hem ayı gibi bench press giriyor 220 kilo. Yani sakatlanma riski neredeyse %90 ki çok da büyük bir sakatlık yaşadı. Yani incline bench press yapacaksanız veya herhangi bir hareket yapacaksanız önce boş barla veya hiç bar olmadan bir yapabildiğiniz range of motion'u görün. Vücudun rahat olduğu egzersiz paternini bir görün. Ondan sonra ağırlık eklediğiniz zaman da aynı egzersiz paterninde çalıştırın. Şimdi diyeceksiniz o zaman biz hiç esneklik çalışmayalım mı? Tabii ki esneklik çalışın. Antrenmanın dışında, antrenman sonunda mesela esneklik çalışabilirsiniz. Ama bunu üzerinizde 220 kilo bench press ile yapmamanız gerekiyor. Sonucu böyle kötü sakatlıklarla biter. Şimdi burada geliyoruz videonun asıl amacına, bu videoyu çekmemin asıl amacına. Sosyal medyanın bizi nelere zorladığını görüyorsunuz. Eskiden bir iş yaparken para kazanmak istiyorsanız madencilik yapıyorsunuz mesela. Ağır işlerle uğraşıyorsunuz, tehlikeli işlerle uğraşıyorsunuz. Tamam, para kazanıyorsunuz ama bununla birlikte de birçok risk alıyorsunuz. Bu devirde de yine aynı şekilde sosyal medyada bir şekilde ilgi çekebilmek için almanız gereken bazı riskler var ki kendinizi bazı insanlardan ayırabilin. Eskiden de bir işte çalışıyorsanız bu işin bazı daha riskli bölümleri vardır. Mesela ampul takıyorsunuzdur bu yüksekteki yerlere ki o zamanlar da pek böyle teknoloji gelişmediği için merdivenle yapıyorlar bunu. Ampul takıyorlar. Daha yüksek yerler var. Yani 100 metre, 200 metrelik yükseklikler var ve buraya herkes çıkmak istemiyor tabii ki. Daha fazla risk alanlar buraya çıkacak. Daha fazla risk aldığın için kendini insanlardan ayıracaksın ve daha fazla para kazanacaksın. Şu anda sosyal medyada da durum bu. Ne kadar büyük risk alabiliyorsan, ne kadar yükseğe çıkabiliyorsan o kadar fazla para kazanıyorsun ama o kadar fazla da riske sahipsin. Bu adamın da yapmak istediği oydu. Bazen Başarılı oluyorsunuz ve çektiğiniz kitle size para kazandırabiliyor. Bazen de başarısız oluyorsunuz, kendinizi sakatlıyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Bu adam şu anda çok daha büyük bir takipçiye sahip olacak, emin olun. Sadece bedelini biraz ağır ödedi. 2 ay sonra bu adama gidip sorarsanız iyileştiği zaman belki de diyecek ki iyi ki de sakatlanmışım, şu anda 1,5 milyon abonem var. Yani bir şekilde faydasını aldı ama riski, ödediği bedel de yüksekti yani. Sosyal medyada dostlar, bir şeyler yapıyorsanız, riskli bir şeyler yapıyorsanız bunun doğru olduğunu veya yanlış olduğunu hiç kimse söyleyemez. Bunu söyleyebilecek tek kişi sizsiniz. Yani alacağınız riskle kazancınızın dengeli olması gerekiyor. Siz ne yapıyorsunuz mesela ilgi çekmek için? Normalde street workout'la uğraşıyorsunuz, barfix'ler, şınavlar. Ne yapmam lazım? Kendimi insanlardan ayırmam lazım. Daha fazla risk almam lazım. 300 metre yüksekliğe çıkıyorsunuz. Orada tek kol barfix çekmeye çalışıyorsunuz veya tek kolla tutunup asılıyorsunuz. Bunu yapan adamlar var. Bu ölüm riskidir. Ölüm riskiyle 2-3 takipçi kazanmanın bir manası yok. Çünkü biraz önceki gibi bedelini ödemek zorunda kalırsanız göğüs yırtığıyla kurtulamazsınız. Yani bu yaptığınız hareketler, bu aldığınız riskler sizin sorumluluğunuz altında ama nasıl risk aldığınız da önemli. Hayatınızla risk alamazsınız. Sağlığınızla risk alamazsınız. Bedel çok büyük. Seçim sizin aslında. Kimse size yanlış veya doğru diyemez. Ama kararı siz vereceksiniz ve mantıklı bir karar olduğundan emin olun lütfen. Bu video bu kadardı. Böyle biraz yorumlayalım dedim. Bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız başkalarının işte sakatlık olsun, bazı gündem, fitness, vücut geliştirme, powerlifting, gündem videolarını incelediğim videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.